Sevgili dostlar, cümleten iyi akşamlar. Şimdi Bitcoin'de son duruma bir bakacağız. Sonrasında total grafiği üzerinden marketi genel bir yorumlayacağız. Size kritik seviyeler vereceğim bu videoda. Yani bu seviyeleri takip eden kesinlikle güzel para kazanır dostlar. Bu seviyeleri <clears throat> dikkatli dinleyelim, dikkatli anlayalım. Bu video önemli bir video olacak diye düşünüyorum sizin için. Şimdi Bitcoin'de normalde 4 saatlik zaman dilimine baktığım zaman dostlar, burada bir Tobo görüyorum. Bu Tobo şu anda aktif. Aktif olduktan sonra kırılım sonrası retest de tamamlanmış gözüküyor şurada. Boyun çizgisine. Gayet güzel. Yani Bitcoin'in grafiği şu an aslında bullish dostlar. Yani Bitcoin'de bir düşüş şu an için mevcut grafik yapısında bekleyemeyiz. Çünkü buradan bu bullish görüntü bizi 63.700 civarlarına yani biz bunu 63-64K bölgesi diyelim. O bölgeye kadar götürmesi beklenir. Buradaki Tobo yapısının bizi. Şimdi bir Tobo var. Güzel saatlik zaman diliminde bir de filama diktiğini görüyorum burada. Yani şu anki mevcut grafik yapısı gayet güzel bullish gözüküyor. Burada sadece bir tane sıkıntımız var. Bu bizim bir tuzak ihtimalimiz var. Bundan daha bir önceki videoda bundan bahsettim. Bu hemen şöyle 12 saatlik grafiğe geleceğim. <clears throat> Ben orada size ne demiştim dostlar? İşte yükseliş hareketi iğne olarak kalır. Sonra da kırmızı mumlar yaka yaka iner. Şimdi bir tane kırmızı mum yaktı. İkinci mum şu anda direniyor henüz. Daha kapanışını yapmadı. Gece 3'te bu mum kapanmış olacak. <clears throat> Şu an için burada bir tuzak ihtimalimiz söz konusu. Bu yüzden dolayı beni huylandırıyor. Aslında yani grafik gayet bullish. 63-64K bölgesini hedefliyor şu anki mevcut Bitcoin grafiği. Burada biz bir düşüş beklemiyoruz aslında. Yani şu anki mevcut grafik yapısında. Çünkü bu shark pattern bir ihtimaldir sadece. <clears throat> Yani eğer çalışacaksa bile bunun şu anda C bacağı bölgesindeyiz. Şuradayız. Şöyle bir tuzak ihtimalidir. Fed'in faiz kararı vesaire beni huylandırıyor sadece bu ihtimal. O yüzden ben temkinli gitme taraftarıyım dostlar. Sadece bu. Yoksa grafiğimiz şu an gayet güzel, bullish duruyor. Ama istedikleri zaman teknik anlamda bunun D bacağı shark pattern'in 52.748 seviyesinde, 52.550'de de bir likiditemiz var. Yani isterse sert bir şekilde bunu buraya indirirler. Canınızı sıkarlar. Yani haberiniz olsun. O yüzden biraz temkinli gitmekte fayda var. Burada günlük mum kapanışını bakın zaten bunu da bilerek yapıyorlar. 62.293 üstünde günlük mum kapanışı beklemeyi yeğlerim demiştim. 60.293 üstünde. Burada 60.313'te kapatmış. Yani ne yani 20 dolar üstünde kapattı. Şimdi ben bunu kırılım sayamam. Bu tarz hareketler fake olarak kalabiliyor. Zaten sonrasında yaktığı kırmızı mumu da şu an görüyorsunuz. Şimdi olayı biraz basite indirgeyelim.
Biz ne yapacağız, nasıl bir strateji kuracağız diyenler için total grafiğine geçeceğim. Total grafiğinde olayı biraz daha sizin için basite indirgeyeceğim. Şimdi burada tabi Bitcoin'e tekrar döndüm. Bitcoin'de işte aslında yani dediğim gibi grafiğimiz bullish. Yükselişin devamını şu anki mevcut grafik yapısında bekliyoruz ama aşağıya bir ihtimal de olsa bir açık kapı bıraktılar. O yüzden dolayı huylanıyoruz bir tuzak ihtimalinden. Total grafiğine döndüğümde şimdi buna yakalanmamak ve marketin artık tam anlamıyla bullish olduğunu anlamak için şimdi size total grafiği üzerinden olayı daha net anlatacağım. Bakın dostlar, total grafiğine baktığım zaman gözüme bir seviye ilişiyor. Önemli. Şurası 2.073 trilyon dolar. Şimdi bu 2.073 trilyon dolar burada bir boyun çizgisi arkadaşlar. Şurada bakın, burada zaten direnç olarak çalışmış. Burada ve burada. Burası bir boyun çizgisidir. Neyin boyun çizgisi hocam? Yükselen üçgen. Şöyle hemen şunu bir sağa doğru uzatalım. Bakın zaten fiyat tekrardan yükselen üçgenin alt desteğine indi. Burada tutunma çabası içerisinde. Yani bu ne demek? Buradaki yükselen üçgen yapısı şu an için bir sıkıntı gözükmüyor bu yükselen üçgen yapısında. Fiyat buradan yukarı yönde yönelip 2.073 trilyon dolar üstünde 12 saatlik mumlar kapatmaya başladığında bir sonraki 12 saatlik mum günlük mum kapanışıdır. Gece 03. Günlük mum kapanışı yaptığı zaman tam anlamıyla artık markete bullish bakabiliriz. Neden? Şimdi yatayda burası güzel bir direnç. Güzel de bir boyun çizgisi. Aynı zamanda bakın şuradaki düşeni çizdiğim zaman dostlar gözüme çarpan, bakın Bitcoin'in burada red yediği yere iyi bakın. Dünkü 61.320. Yani buradaki düşen ile buradaki yatayın kesiştiği yer hemen hemen. Buradan red yemiş. Çok normaldir. Burası güzel bir direnç olarak elbette çalışacaktı. Şimdi buranın kırılımını, yani 2.073 trilyon doların kırılımını bekleyin derim. Emin olmak istiyorsanız bu kırılım geldiği takdirde hemen şöyle bakalım. 2.33 trilyon dolardı sanırım. Şu ölçeği şöyle aşağı yukarı, evet, 2.33 trilyon dolara kadar bir yükseliş görürüz. Açık ve net. Yani çünkü burası geçildiği zaman artık okeyiz yani. 2.073 trilyon dolar üstünde günlük mum kapanışı. <clears throat> Hem düşeni kırmış oluruz, hem yatayı kırmış oluruz. Boyu ve boyun çizgisini kırmış oluruz. Buradaki yükselen üçgen yapısını fincan kulp desen o da olur. Çalıştırmış oluruz. Gayet güzel olur. Gayet güzel bullish olur. Peki burada işte hocam şeyden niye bahsetmiyorsun? İkili tepe. Bakın burada bir ikili tepe var. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi bu ikili tepe Aktif olması için şu 1.966 şuradaki dibin kırılması lazım. Şimdi fiyat gelip buradaki 1.966'yı kırıp altında kapanış yaparsa o zaman ne yapacak? Şu yükseklik kadar aşağı basacak. Hemen şöyle oturtayım. Bakın burada 1.86 trilyon dolar seviyeleri aşağı yukarı. Şimdi nereye denk geliyor? Buradaki dibe. Lokal dip. Yani Bitcoin'de 52.700 civarları. O bölgeler. Yani shark paterni doğruluyor. Bu ne demektir? Total grafiğinde de aynı şekilde aşağıya bir açık kapımız var. Düşük bir ihtimal. Evet ama var. Önümüzde de şimdi volatil bir süreç bizi bekliyor. Fed'in faiz kararı vesaire. Burada <clears throat> ne yapacağız? İşte takip edeceğiniz seviyeler bunlar dostlar. 2.073 trilyon dolar. 1.966 trilyon dolar. Bu ikisi arasında fiyat karar verecek. Bunlardan hangisini kırarsa artık o yönde fiyat kararını verdi diyeceğiz. Şu an için bullish görüntü yukarı yönde kırılımdır. Beklenen odur. Yani Bitcoin grafiğine baktığımızda beklememiz gereken net olarak budur. Buranın üstünde günlük mum kapanışı. Ben diyorum ki bekleyelim. Gelsin, kırsın, üstüne yerleşsin. Ondan sonra rahat rahat markete girmeyi daha doğru buluyorum dostlar. Yani şu anki benim stratejim budur. Burada önemli bir detaydan bahsediyorum size. Size para kazandırabilecek güzel bir video bu video yine. Onun haricinde burayı kıramazsa, fiyat gelip aşağıyı kırarsa zaten artık orada Bitcoin'de shark pattern ihtimalini takip edeceğiz. Peki o durumda ne yapacağız? Stratejimiz ne olacak? <clears throat> O durumdaki stratejim çok basit. 52.748, 52.550 bu bölgeyi bekleyeceksin. İğne olarak belki 51.500, belki bir ihtimal. Şu bölge geldiğinde 52.748, 52.550 <clears throat> bu bölge geldiğinde longlayacaksın. Dahil olacaksın markete. Yani gayet güzel para kazanacaksın burada. Şu anda aşağıya bir açık kapımız var. Henüz hala riskli görüyorum. Günlük kapanış istediğim gibi gelmedi. Hala bana pek güven vermiyor. Burada bir flama oluşumu da söz konusu. En azından bu flamayı bir çalıştırsın. Şöyle 60.300'ün üstüne bir yerleşsin. Bir tur bir güven kazansın. Ondan sonra yine daha şey bakabiliriz. Tabii en garantisi, en sağlamı total grafiğindeki şu 2.073 seviyesinin takip edilmesi. Buranın kırılmasıdır dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani tam anlamıyla biz nereden markete gireceğiz diyenler için total grafiği üzerinden çok basit ve çok şey bir şekilde anlattım size dostlar. Bitcoin'de de yine işte total grafiğinde bu seviye kırılmadığı zaman Bitcoin'de hani o shark pattern ihtimalini takip edeceğiz dedik ya. O durumdaki stratejinizi de anlattım. 52.748 52.550 bölgesinden markete giriş uygun gözüküyor.
Tam anlamıyla size bir yol haritası bu videoda verdiğimi düşünüyorum. Bence gayet güzel para kazandırabilecek bir video oldu size. Orta vade için. 2.073 trilyon doların kazanılması çok çok önemli gözüküyor. Sayfamıza, analizlerimize saygı duyan, emeğe saygı duyan ve destek veren herkese yürekten teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.